Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün haftalık bültenle yer alan hisselerimizin teknik görünümlerini birlikte izleyeceğiz. Hisselerin teknik incelemesine geçmeden önce geçtiğimiz haftaki bültenin performansından bahsetmek istiyorum biraz. Geçtiğimiz hafta bültende Hektaş, Kordsa, Odaş, Sasa, Pegasus ve Vestel hisseleri vardı. Teknik portföyün haftalık performansı %4.92 oldu. Aynı dönemde bist 100 endeksi geçtiğimiz hafta %3.5 değer kaybıyla kapatırken bist 50 yalnızca 0.5 puanlık bir yükseliş yaşadı. Dolar TL %1'in altında %1'e yakın bir değer kazancıyla haftayı tamamladı. Gram altında da 0.23'lük oranında bir haftalık performans görüldü. Portföy geçtiğimiz hafta iyi performans göstermiş gibi görünüyor. Bu hafta da endeks hızlı başladı. Güçlü alımlarla başladık haftaya bist 100 tarafında. Aynı şekilde bizim portföyümüzde de hisseler şu ana kadar iyi performans göstermiş gibi görünüyor. Bu hafta bültende Vestel, Aksen, Alarko, Tukaş, Türk Hava Yolları ve Otokar yer alıyor. Hızlıca Vestel'in teknik görünümüyle başlayabiliriz. Vestel geçtiğimiz hafta da vardı haftalık bültende. Geçtiğimiz hafta %12'ye yakın bir yükselişle ve haftanın en yüksek seviyelerine yakın kapatmıştı. Burada 40 seviyesinden bir kapanış gerçekleşti Vestel'de. Bu haftada gördüğünüz gibi güçlü seyrini devam ettiriyor. Şu anda da 41.72 fiyattan geçiyor. Biz burada haftalık olarak Vestel'de 44 liralık bir hedef fiyat koyduk kendimize. Gördüğünüz gibi Vestel geçtiğimiz haftada bahsetmiştik. Bunda çok uzun yıllık, yaklaşık 1,5 yıllık bir konsolidasyon bölgesinden çıktıktan sonra bu yatay banttan yukarı yönde ivme kazanmıştı ve hızlıca 40 liraları test etti. Şimdi de burada Fibonacci 41 seviyesinin üzerine yer almaya devam ediyor. Orta vadeli hedef olarak Fibonacci seviyelerine göre bir sonraki hedef olarak bu 53'lü seviyeler görülebilir. Biz bu hafta 44 seviyesinin önemli bir satış yeri olabileceğini düşündüğümüz için 44 TL hedef fiyat öngördük. Teknik olarak direnç gördüğümüz seviye satış, uygun satış bölgesi diyebiliriz daha doğrusu. Vestel bu şekilde. Buradan Aksen'e geçelim. Aksen'le geçtiğimiz hafta iyi performans gösteren hisselerden birisiydi. Günlük görünümü oldukça pozitif. Aksen'in saatlik grafiğiyle başlarsak eğer Aksen tarafında. Şu anda bunlar haftalık seviyeler. Haftanın ilk direnç bölgesinde kadar yükselmiş. Şu anda iyi bir performans gösteriyor. Geçtiğimiz haftayı 36.88 seviyesinden kapatmıştı. Gün içinde 38.80'lere kadar, 38.68'lere kadar yükseldi. Bu seviye haftanın ara direnç seviyesi 38.30. Buranın üzerine yerleşme olması halinde Aksen'de 40 TL'nin üzerine yerleşme olabileceğini düşünüyoruz. Haftalık satış seviyesi olarak da Aksen'de 40 lira 50 kuruşun uygun olacağını öngörüyoruz. Bunu günlük grafikte de gösterirsem daha iyi görebilirsiniz Aksen'in. Şöyle orta vadeli yükselen kanalı gördüğünüz gibi oldukça nizami bir şekilde devam ediyor bu kanal. Yaklaşık sene başından bu yana, şurası sene başı olarak alırsak eğer. Geçtiğimiz haftada bu band üzerine yerleşerek çok güçlü bir kapanış gerçekleştirdi Cuma günü. Bu hafta başlarken gördüğünüz gibi çok güzel bir onay almış burada kanalın üst bandından yeniden yönünü yukarı çevirmiş. Burada bu seviyenin altında bir kırılım olmadığı sürece stop seviyemiz 35.60 olmak üzere burada 40 lira üzerinin iyi bir satış bölgesi olabileceğini düşünüyoruz kısa vadede diyelim. Üçüncü hissemize geçelim. Üçüncü hissemiz Alarko. Geçtiğimiz haftanın oldukça volatil hisselerinden birisiydi. EPDK'nın yeni azami uzlaşma fiyatlarının açıklamasının ardından hissede tavan fiyatlama görülmüştü. Sonra gece saatlerinde, o günün gecesinde resmi gazetede yayınlanan güncel formüllerle beraber ertesi gün şirket de bir açıklama yaparak mevcut düzenlemenin şirketin finansallarına çok fazla bir etkisi olmayacağını açıklamıştı. Ondan sonraki günde Cuma günü hissede 1.7 milyar TL'lik bir hacim görüldü. Bu hacime dikkat çekmek istiyorum ben. Alarko'nun tarihinde böyle bir hacim yok. Bunlar lot sayısı olduğu için burada seviyeler yakın gibi görülebilir. TL olarak bakıldığında 1.7 milyar TL'lik bir hacim Alarko'nun geçmiş tarihinde gözükmüyor. Tarihi yüksek hacimle bugünü pozitif bir kapanış yaptı %3 seviyelerinde. Bu sebeple biz de aldık. Cuma günü kapanışın ardından da şirket güzel de bir karar açıkladı. Yönetim kurulunun ve üst yönetimin bundan sonra primlerinin bir kısmının pay olarak ödenmesine karar verildiğini açıkladı. Çok profesyonel bir hareket. Temel tarafta da zaten güçlü finansallar olduğunu biliyoruz. Temel olarak da bu cuma günkü kapanışın ardından bunu haftalık portföye almak istedik. Alarko'yu 65 TL 30 seviyesinin bu hafta iyi bir direnç olabileceğini düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi geçmişte de burada önemli Fibonacci'nin cuma günü buradan 50 günlükle kesiştiği yerden çok güzel, çok nizami bir destek yaptığını görüyoruz Cuma gününde. Buradan gelen tepki alımlarının tekrar güçlü artan hacimle bu haftada devam etmesini bekliyoruz Alarko tarafında deyip bunu da kapatalım. Havacılık tarafında bu hafta hava yollarını aldık. Hava yolları şu ana kadar da iyi bir performans göstermiş durumda. Haftalık satış seviyemize çok yakın seviyelere gerçekleşti. Hızlı bir başlangıç yaptı haftaya. Biz 76 liraların haftanın uygun direnç bölgesi olmasını bekliyorduk. 75-65'e kadar yükseldi. Şu anda da %6'ya yakın bir yükseliş var hissede. Bilançosunun iyi gelmesini beklediğimiz sektörlerden ve hisselerden birisi. Teknik olarak da geçtiğimiz hafta Cuma günü günün en yüksek seviyesinden iyi bir kapanış gerçekleştirdiği için almıştık haftalık portföyümüze. 76 seviyesi burada iyi bir direnç yeri olmasına rağmen bu seviye üzerine yerleşme olması halinde hissenin güçlü ivmesini sürdürmesi beklenebilir haftanın geri kalanında. Bunu da bildirelim deyip Türk Hava Yolları tarafını o şekilde kapatalım. Son hissemiz Tukaş'a atladık bu arada. Tukaş'a geçelim. Yine gıda tarafında sektör dağılımını da iyi yapmaya çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Sadece teknik olarak değil, bilanço beklentilerinin de uygun olduğunu düşündüğümüz sektörlerden hisse seçimi yapıyoruz.
Tukaş haftalık görünüm oldukça uzun vadeli, burada yaklaşık 2 yıllık bir banttan kurtulduktan sonra yukarı yönde güç kazanmış görünüyor. Burada 15.95 kanal hedefi olarak görünse de biz bu hafta Tukaş'ta 15-15 seviyelerin haftalık iyi bir satış seviyesi olabileceğini düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi son 2 haftalık işlemlerde geri çekilmelerin hep alıcılarla karşılaştığını görüyoruz. Burada artık yukarı yönde yeniden güçlü bir mum görülebilir diye öngörüyoruz. Son hissemiz Otokar oldu. Sonradan girdi portföye. Bu haftanın portföyüne son sıradan girdi diyelim daha doğrusu. Otokar çok güçlü bir haftalık kapanış gerçekleştirdiği için aldık portföye. Haftalık incelemesini yapacaksak eğer gördüğünüz gibi bu da yaklaşık bir yıllık yükselen kanal içerisinde çok uzun süre çok nizami hareketler gerçekleştirdikten sonra geçtiğimiz hafta güçlü bir kapanış gerçekleştirip bu bandın üzerine yerleşti. Bu kanalın üzerine yerleşti. Bu seviyenin altına geçilmediği sürece stop seviyemiz Otokar'da 540 seviyesi. Yukarı yönde 613 seviyesinin iyi bir direnç olacağını ve haftanın uygun satış için uygun seviyeler olabileceğini düşünüyoruz Otokar tarafından deyip noktalayabiliriz. Haftalık hisselerimiz bu şekildeydi. Endeks güçlü bir performans gösterdi. Hisseler de iyi gidiyor şu anda. Umarım haftanın geri kalanında bu şekilde güzel geçer diyelim. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyoruz.